Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok arıyorsunuz bu çantayı. Bunu nereden bulabileceğiz? Şimdi şöyle bir şey. Hemen yapalım. Bunu önümüze tutalım. Ya da burada dursun. Çıkalım. Çıktık ya arkadaşlar. Hemen buradan gidiyoruz. Okulumuza geldik. Hemen gidelim bakalım yemekhanemize. Bekliyoruz. Evet. Çok heyecanlıyız. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Şimdi buraları yapıyoruz. Havucumuz tam renginde turuncu. Limonlarımız yeşil. Domatesimiz de kırmızı. Yaptık. Ve bunu da yaparsak buradan bir tane çanta geliyor size. Bakın şimdi şu geliyor. Şimdi buradan böyle bunları yapın, buradan geliyor çanta size arkadaşlar. Sadece bunları yapın, geliyor. Bir sürü böyle şeyler almıştım. Gizemleri çözmüştüm ama artık öyle. Mesela şimdi bu beslenmeyi aldık ya arkadaşlar. Gidelim. Beslenmenin içine su alabiliyoruz, koyabiliyoruz. Açtık ya. Açtık. Temizleyici elimize verelim. Verdik. Mesela ne koyalım beslenmesine? Şöyle ekmek alalım. Şuradan. Reçelimiz nerede? Reçelimiz burada. Koyalım reçelimizi. Dur. Olmuyor. Öyle galiba. Evet, koyduk. İçecek de koymak istiyoruz. Meyve suyu koyalım. Koyduk. Kattık. Mesela işte böyle mesela çantamıza koyabiliyoruz böyle bir şeyler. Hemen alalım bunları. Şuraya. İşte böyle yapabiliyoruz. Hemen kızımızın eline verelim ki kaybolmasın. Kızımız burada. Al kızım. Alamıyor. Alamıyor. Bunu mu alıyorduk? Alamıyor. Neden? Ah, aldı.
Koyalım bunun içine. Bu sütün içine koyduk. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Öpüyorum sizi.